Buruk'tan bir rekor daha. Teknik direktör Okan Buruk Galatasaray'ın başında kırdığı birçok rekora bir yenisini ekledi. Cimbom Tottenham'ı 3-2 yenerken Buruk bu organizasyonda 9. kez galibiyet sevinci yaşadı. Okan Hoca böylece 8'er galibiyeti bulunan Aykut Kocaman, Mustafa Reşit Akçay ve Şenol Güneş'i geçti.
Tamam, şimdi duralım.
Her maç bir rekor.
Bir tane mesaj okuyalım da oradan devam edelim buraya. Buraya oradan, evet, buradan oraya sıçrayalım.
İzleyicilerimizden de bol bol mesajları bekleyelim.
Şimdi Yunus Emre, konuyu zorluyorsun bence. Ya konuyu zorluyorsun. Şimdi maç son anda 3-3 olur muydu? Olurdu. 8-2 olur muydu? 8-1 olur muydu? O da olurdu. Şimdi olurlar üzerinden değil. Bayern Münih maçlarını kaybetti mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum demişsin üstündeki mesajında. Hayır, sen de doğru hatırlıyorsun. Biz de hatırlıyoruz. Ama Postecoğlu'nun uçağa bindiğinde bunların elinden kurtulduk. Olumlu yanına bakalım. Yani orada iki tane de gol attık dediğim şeye odaklan. Yani mesele şu. Elbette işin olumsuz bir yanı var. Elbette işin olumsuz bir yanı var. Ama Bayern Münih maçından buraya kazanımları anlatmaya çalışıyorum ben. Ve o Bayern Münih maçlarında Osimhen gibi bir oyuncu da yok. Yani şimdi öyle düşünerek gel bu tarafa doğru. Yani son dakikada 3-3 olur muydu? Bu City değil. Elbette ki Galatasaray Manchester City değil. Yani nasıl City olursun? Yani olmak istiyor musun? Olursun. Hemen olur musun? Olursun. Amerikalılar, Çinliler, Suudiler parayı getirir. Olabilirsin de. Hemen de olamazsın bak.
Bence olamazsın diyecektim abi.
Bak hemen de olamazsın.
City 8 sene sonra City oldu.
Sadece takımı kurarsın. Çekişmeci bir takım kurarsın. Yarışmacı bir takım kurarsın ama hemen City olamazsın. Bir sürü insanı arayacaksın. O Pep Guardiola'nın da yakında çözerler formülünü bir yerlerde birileri. Şimdi hani çok çalıştığı için zor çözülüyor şimdilik. Yani bir numara hala Ancelotti görünüyor. Her şeye rağmen. Yani dolayısıyla konuyu anlamaya çalış şimdi. Sonuç bizi zaten ülke sonuç konuşturuyor. Niye ben Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı ile başlattım? O anlatı, o puan düşüklüğü sonucu anlattığı için öyle. Diyor ki ya bunlar gol yediler, bunların puanını düşürelim. Olmaz öyle şey. O golü önündekiler de yedi. Golü onlar da attı. Onlar o mesafeyi daraltmasa öyle olmazdı. O maç 3-3 biter miydi? Biterdi. Ama dediğim gibi 8-1 de biterdi. 7-1 de biterdi. Anlattım ya, şeyle otobüste minibüste giderlerdi buradan. Yani trenlerle geçerlerdi Manş Denizi'ni. Yani konuları anlamaya gayret ettiğimizde eksiklerimizi daha rahat görüp kazanımlarımızı çoğaltmanın yollarına bakmamız lazım. Ülke zaten bütün bu paradigmaya girmediği için eksiği görmekten ısrarla kaçındığı, kazanımları çoğaltmak için de kazanımların içindeki eksikleri görmediği için oluyor. Ne yapıyor? En kolay hemen hakeme kaçıyor.
Hemen orada bir hakem rayı var. Biz tren yollarını bilir misin? Bilirsin. Fünikülerde de var. Yani biz İstanbul'da yaşıyorsan fünikülerde vardır. Böyle iki tane yukarıdan gelir. Ben kızımla giderken şeye aşağıdan çıkarız bazen fünikülere, eski fünikülere. Oyun oynarız sağdan mı soldan mı diyor. Orada bir yer var, bir maka hop diye değişir, yan yana geçer. Eskiden böyle bir abi gelirdi tren yolunda biz köyden inerken çekerdi şeyi, bir kolu, ray böyle kayardı. Yani o ray meselesini anlamak lazım. Elbette City değil ama City olacaksan, City gibi oynayacaksan, daha çok kazanacaksın değil, City gibi oynayacaksan. Şimdi o iki maçtaki oynama ve kazanıma bakmadan bunu anlamaya çalışsan olmaz. Dediğim gibi ne Tottenham bir daha böyle olur, ne Galatasaray bir daha böyle Tottenham'a bunu yapar. Çünkü çözümler üretilir. Ama burada bir kazanım var. Şimdi sen kazanımı hiçleştirmeye kalkarsan o zaman futbolun bize öğretmeye çalıştıklarının uzağına düşmüş oluruz diyerek.
Ben de şöyle yorumlara bakınca White Green adlı kullanıcı adı iki güzel yorumda bulmuş. İkisini de çok sevdim. Esasen Mertens Napoli'de senelerce santrafor oynamış bir oyuncu olarak birden böyle bir defansa da katkı veren bir 10 numara olması hakkında belgesel çekilmeli, hem de bu yaşta oldu bu iş demiş. Bir de şunu söylemiş, yine o da bence güzel. İngiltere takımlarının piyasa değerleri gerçekçi değil, kendi liglerinde o çok çok para kazandıkları için ucuza topçu alamıyorlar. O yüzden piyasa değerleri abartı olan çok futbolcu var demiş ki katılıyorum ben de.
Bence de öyle. Yani 4-5 takımı çıkarttığında yani bizim buralarda şu ortalama oyundan çok oynar. Yani bence de öyle. Ama şöyle lig olarak değil yani. Yani bizim lige getirirsen olmaz. Southampton'ı bizim lige getirirsen olmaz. Yani bu şu tür turnuvalarda birebir karşılaşmalarda o ürkütücülükleri yok bence de. Yani çünkü öyledir yani aşağı doğru düştükçe onların temel amacı orada para üretmek. Kendi liglerinde para üretmek olduğu için.
United'ın, Arsenal'in artık herhangi bir transferi minimum 50 milyon eurodan başladığı için yani onların
Ya oralarda kalır. O piyasa değerleri de kapitalizmin spekülatif yanını anlatır. Uydurur birisi. Der ki bu 150 milyon. Diyemezsin ki kardeşim nereden çıkardın? Sana ne kardeşim? Ben uyduruyorum der. Uydurur. Ona göre de piyasa oluşmaya başlar. Değil mi? Yani piyasaya o bir tane tanım koyarlar. O tanıma göre fiyat belirlemeye başlarsın. Şimdi ne vardı Okan Buruk'ta? Bu güzel sonuç, bu değerli ve kıymetli sonuç için birden meseleyi bisikletçilerin kullandığı tabirdir. Domestikleştirdi.
yerel, <laughs> domestik.
Evet. Hemen yerel işte. Yani domestik diyor o bisiklet, yol bisikleti yarışlarında diyor ki işte takım domestiklerden diyor. Alıyor onu götürüyor, taşıyor filan diyor. Bizim Sarperler. Şimdi bu meselenin Türk futboluyla bir ilgisi yok. Doğrudan Galatasaray'la ilgisi var. Şimdi şöyle diyor ya.
Ama Türk futboluna armağan olsun diyor işte.
Ya armağan olsun, kendi kazanmış veriyor. Parayı ben kazandım, istediğime dağıtırım. Kime ne yani? Şimdi diyor ki hani Türk futbolu için önemli bir gece. Bir Türk takımının nasıl oynadığını, nasıl oynayabileceğini net bir şekilde gösterdik. Doğru. Türkiye Ligi'nin kalitesinin ne olduğunu gösterdik. İşte onu göstermedi Galatasaray.
Fanatikten mi okuyorsun abi?
Evet, ben fanatikten okuyorum.
Bahadır varsa fanatik, sen de sabah aldıysan verebilirsin, yoksa da sorun değil.
Bu Türkiye Ligi'nin kalitesini gösteren bir şey değil. Bu Galatasaray'ı gösteren bir şey. Yani buralarda yani birden böyle hani misak-ı milli meselesine çeviriyoruz. Bir bayrak alıyoruz elimize hemen. Ya bu böyle bir konu değil ki. Eğer Okan Buruk'un dediği gibi olsa tribünler dolu olması lazım. Git Almanya'ya 2. 3. ligine 10 bin kişilikte, 30 bin kişilikte, 50 bin kişilikte tıklım tıklım.
Dop dolu.
Git İngiltere alt liglerine, herkes hafta sonu maça gidiyor. Niye? Çünkü orada bir onları ilgilendiren bir hem etkinlik var, yani bir oynama etkinliği var, hem bir eğlence var. Şimdi bizimki öyle bir şey değil. Biz bir iki tane maç kazanıyoruz. Selçuk vurdu, gol oldu, orada oldu, burada bu oldu, şurada da şu oldu. Şey şaşırıyor ya, TNR miydi şaşıran?
Şampiyonaya gittik.
Hani öyle bir şey var, bir görüntü var.
Görseli görüyor.
He, böyle bir hani bir golü de görünce Selçuk'un golünü böyle bir şaşırıyor.
İhtimalleri gördüğü bir görsel var.
Ya o öyle oluyor bunlar, olmuyor değil. Bunlar bizim birikimimize dahil edilmeli. Yani şeye da o değil bu yani bizi anlatan, seni beni anlatan bir şey değil. Bu Okan Buruk'u, İrfan Saraloğlu'nu, bir Dries Mertens'i, oradaki malzemeyi temizleyen arkadaşı, Dursun Bey'i, Hatipoğlu'nu, Sayın Hatipoğlu'nu, tribüne kale arkasına gelen insanı, orada tezahürat eden gençleri, yaşlıları, çocuk, onları anlatıyor. Yani ülkenin geneliyle bir ilgisi yok bunun. Yani bunu birden memleket meselesine çevirmeye çalışıyor. O zaman şuraya da taşıyor doğal olarak. Ve yanlışlar, yani bir kere düğmeyi yanlış ilikleyince öyle diyorlar ya, gömleğin yakası böyle kayıyor.
Devamı da öyle gider diyor.
Şöyle diyor. Türk futbolunu bazen çok aşağılayıp küçümsüyoruz. Kendinden söz etmiyor dikkat ediyorsan.
Jose Mourinho'ya atıf.
Küçümsüyoruz derken içinde bizim de olduğumuz bir atmosfer diyor. Şimdi küçümsemiyoruz. Küçümseyenler var. Ama eleştiriyoruz. Şimdi diyor ki Türk futboluna yapılan hakaretlere bakınca, yani büyük ihtimalle Jose Mourinho'dan söz ediyor. Bunu Jose Mourinho ilk defa söylemiyor ki. 100 yıl ben söyledim. <laughs> Niye söylesin? <laughs> Kimse izlemiyor dedim. İzlese zaten bu kadar içeriye dönük bir organizasyonun olmaz dedim. Şimdi bunu bir aşağılama, küçümseme olarak görmek yerine reel bir analiz olarak anlar isen, yani bize dışarıdan bakıldığında bizim buralar nasıl görünüyor? Bizim oyunumuz ne durumda? Zaten şey büyüklüğün belli. Yani uluslararası seviyedeki yerin yurdun belli. Ne zaman ne kadar süreden bu salınımı gösterdiğin de belli. Bunların çoğunun devlet tarafından sübvanse edildiği de belli. Vergin öteleniyor, ritmin açılıyor, bankalar sana yani olmadık krediler sağlıyor, vermesen de olur diyor.
Bankalar Birliği borcunu ödeyenin 2 milyar şeyi vergi borcu orada duruyor. Biz şimdi onu ödeyelim diyor. Vergi borcu bugünden yarın olmaz herhalde. Dolayısıyla tartışmayı birbirimizi eleştirmek ve dolayısıyla dönüştürmek ve geliştirmek üzerine kurmamız gerekiyor. Yani dili buraya kırmak gerekiyor. Yoksa bizi aşağılıyorlar, işte göğsümüzü kabartalım, burayı geçemezsiniz. Böyle bir şey değil bu. Biz yani ülkenin geneliyle de ilgisi yok. Daha dün okuduk burada, Mehmet bir haber okudu. Ahmet Önlük'te hakem dövülüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Çok alakası var. Sen hala şeydesin. Her yerini halı sahalarla donatmışsın çocuklarını oynatmak için. Değil mi?
Evet, biz oynuyoruz. Kötü zeminler.
Sakatlanırsınız, oynamayın. Sakatlanırsınız, sakatlanırsınız bak dikkat et yani kendine. Sakatlanırsınız, koşmayın, al, al ver yapın. Duvara vurmak gibi oynayın. Bir Türk takımının Premier Lig takımına neler yapabileceğini gösterdik. Doğru, bu zaten Galatasaray'da bir tane.
Ama bunlar da bak tek maçlık açıklamalar gibi geliyor bana. RFS ile 2-2 berabere kalan da Galatasaray'dı mesela.
Tabii yani hayır, şaşmıyorum şunun için bak. Şaşmıyorum şunun için. Bir UEFA kupası replikası orada duruyor. Bir Süper Kupa, Avrupa Süper.
Evet. Zaten yapmıştık bu diyorsun zaten.
Ya zaten yapılmış şeyler. Bunları biz biliyoruz. Ama sürekli şimdi buradan bir hani vatan millet meselesi çıkartmak bu sefer eleştiriyi dolayısıyla öz eleştiriyi engelliyor. Peki öbürünü nasıl anlatacağız şimdi, birazdan geçeceğimiz konuyu o zaman. Bunu ben yaptım ayrı. Bak ben yaptım tamam, bunu Galatasaray yapar. Niye? Efendim Mektebi Sultani'den alır getirirsin. Auguste Comte, Saint-Simon dersin, Fransız pozitivizmi dersin, Tevfik Fikret dersin, lise her şeyi anlatırsın. Bunları anlarım. Ama şimdi bu birden bir kazanım bütün topluma mal edilmeye başlayınca deminki arkadaşın söylediği de birden hani biz boşa çıkarmaya çalışıyoruz 3-3 ama o da 3 şeye de doluya da geliyor. Maç 3-3 bitse ne olacaktı? Ya çok daha iyi oynamış olacaktın ve maç da 3-3 bitmiş olacaktı.
Ben sana söyleyeyim olacakları. Yine önde olmayı kaldıramadık. İşte kusura döndü.
Tabii işte Bayern Münih maçları tersinden örnek olacaktı.
2-0'dan işte RFK, Elfsborg maçı da az daha gidiyordu gibi gibi yorumlar gelecekti.
Yani dolayısıyla izin verelim de birbirimize eleştirebilelim yani.
Her şey ezbere olacak.
Kimse kimseyi de iyi eleştirtmiyor. Yani eleştiremeyince de öz eleştiri ortaya çıkamıyor. Yani bence Fenerbahçe'nin içine girdiği bu sarmal, bir türlü çıkamadığı sarmalın temel nedeni burası. Tam bu.